Son dönemlerde Türkiye'de dahil dünyanın pek çok yerinde yaşanan sel ve yangın gibi doğal afetler, vahşi yaşamın ne kadar kırılgan olduğunu ve acilen harekete geçilmesi gerektiğini ortaya koydu. Yeni bir araştırma ise Covid on dokuz salgınıyla hayatın yeni normali haline gelen maskelerin ağır bilançosunu ortaya çıkardı.
Son dönemlerde Türkiye'de dahil dünyanın pek çok yerinde yaşanan sel ve yangın gibi doğal afetler, vahşi yaşamın ne kadar kırılgan olduğunu ve acilen harekete geçilmesi gerektiğini ortaya koydu. Yeni bir araştırma ise Covid on dokuz salgınıyla hayatın yeni normali haline gelen maskelerin ağır bilançosunu ortaya çıkardı. Okyanusların korunması için çalışan OceansAsia kuruluşunun Aralık iki bin yirmi tarihli raporunda okyanuslarda yaklaşık bir virgül altı milyar maskenin yüzdüğü kaydedildi. Raporu inceleyen Online P R servisi B iki Press'in paylaştığı verilere göre maskelerin dört bin altı yüz seksen ila altı bin iki yüz kırk ton arasında ek bir deniz kirliliğine yol açtığı ve tek bir maskenin tamamen yok olmasının dört yüz elli yıl kadar süreceği belirtildi. B iki Press'in incelediği raporda tek kullanımlık maskelerin doğada biyolojik olarak parçalandığına ve mikroplastiklere dönüşerek hayvanlar tarafından kolayca yutulabildiğine dikkat çekiliyor. Buna göre yutulan plastikler besin zinciri boyunca transfer edildiğinden insanlar için de ciddi sağlık riski oluşturuyor. Deniz ekosistemini tehdit eden maske kaynaklı bir başka tehlikenin ise tek kullanımlık maskelerin burun destek telleri olduğu görülüyor. Raporda iki bin elli yılında denizlerde balıktan daha çok plastik bulunacağına dair tahminler de yer alıyor. Buna göre iki bin yirmi birde toplam elli iki milyar tek kullanımlık maske üretildiği ve bu maskelerin yüzde üçünün denizleri kirletebileceği öngörülüyor. Tek kullanımlık yerine yıkanabilir ve yeniden kullanılabilir maskelerin teşvik edilmesi ve atık yönetiminin iyileştirilmesi ise denizlerdeki kötüye gidişin durdurulmasında etkili olacağı belirtilen önlemler arasında sayılıyor.